Merhaba arkadaşlar, Troll Gamer kanalından ben Melih. Arkadaşlarım İsmail ve Oğuz ve Berat'la bugün Hounds oynayacağız. Berat'ın bir aksaklık nedeniyle bugün oynayamayacağız ama olsun, ilerleyen zamanlarda oynayacağız.
İnşallah.
İnşallah. Hadi İsmail başlat.
Başla. Aynen başla.
Hadi başlat İsmail.
Evet.
Good luck team.
Ee, İkim bu bölüm iki olacak arkadaşlar. İlk bölümde e, devre dev, ana görev bir devriye yaptık. Şimdiki ana görev ana görev ikilerden kurtarma operasyonu. İsmail normal mi kurdun, zor mu kurdun?
Normal. Normal mod.
Normal mi? Tamam.
Aynen.
<laughs>
Hadi hadi. Beraber gidiyoruz.
Ben burayı biliyorum ya.
Ne biliyoruz tabii.
İsmail tek.
Aynen.
Tek yetiyor adam ya.
Allah Allah. Buranın devamı yok mu?
Var var.
Var var. Patlatacağız orayı.
Ben şurası patlayacak galiba.
Aynen. Kur oraya sen C dördünü.
Ha, patlatıyorum. Kaçın beyler, kaçın.
Tamam.
Var.
Hadi yürüyün.
Arkadaşlar bu epoksi, epoksi filan bunlar üretimde kullanıyor. Yani nasıl desem sana, İsmail daha çok bilir ya. İsmail anlatsana şu bu kutulardan çıkanları.
Epoksi üretimde kullanılıyor.
Üretimde mi?
Aynen.
Ben şuraya F dördü kurayım.
Açıkta durmayın da Shelper geldiği zaman açıkta yapmasın.
Burada mı gelecek?
Shelper bu bölümde mi geliyor?
Aynen. Şu arkanızda gelecek. Sol taraf şurada. Buraya gelecek. Ha bak geldi.
Melih arkanda Melih.
Geldi, tren geldi.
Tren geldi. Allah Allah.
Shelper nerede ki?
Sharper e, bu normal mod olduğu için kesin zorlamamışlar. Normalde Sharper geliyor çünkü.
Arkadaşlar bu da e, bir orta boy boss diyelim, o derece.
Aynen tren.
Öldü mü o?
Ee, bunun en güçlü boss'u hangisiydi? Oyunun.
Onun en güçlü boss'u.
Durun ben kurayım bunu.
Bir tane vardı da ismi yabancı bir şey.
Hadi geri çekin.
Sniper var. Çeşitli. Onlar var. Bayağı
Oh oh. Ben de direkt girdim.
seri bir şekilde.
Ya oldukça bir basit bölüm ya bu da.
Aynen ya, bu kolay. İki sıkmaya veriyorlar ama.
Ben bunu tek geçmiştim ya.
Esas kolay değil. Melih'e bak, pompalıyla coşturdu.
Fena ya pompalı.
Üstüme uçuyorlar.
Otomatik ya bir de mavi.
Elindeki
Aynen, otomatik daha güzel.
cephaneyi fullleyeyim derken şey yaptım, hareket yaptım böyle.
<laughs>
Böyle böyle. <laughs>
Evet, Space şöyle.
Space tuşuna bastım.
Normalin, normalini bilmiyorum da zorda burada Sniper gelmişti. İki tane.
Oo, iki tane bir de.
Aynen, normalde belki gelmeyebilir. Göreceğiz.
Ya normalde en sonlarına geliyor diye biliyordum ben.
Aynen. Sonlarda da geliyor da. Bak şimdi. Şu an gelebilir. Belki o da. Çok kolay ya. Can bile gitmiyor. Aynen, şey yapılmazsa hiçbir şey gelmiyor.
Yuh ya.
Berat gelseydi eğlenceli olurdu.
<laughs>
Değil mi? İki saat konuşurdu.
<laughs> Susturamazdık.
Evet.
Öyle oluyor.
Devam. Göreve devam.
Berat.
Şu taraftan gelecek. Bir el bombası. Bu. Devam.
Berat orada mısın?
Gene aynı hareket oldu bak.
Allah Allah Berat.
Rudolf da, Rudolf da basacak.
Berat niye oyunda yok? Şey Skype'de yok.
Acaba.
Bizim tırmanmaya çalışıyorum ben de.
<laughs> Vallahi ben de.
Ben burası son yer. Burayı savunacağız bir müddet.
Aynen.
Burada şey geliyordu galiba.
Aynen buradan şu karşıdan Shelter Map'e gelecek. Şimdi burası. Melih sen böyle bir etrafı dolan da bölümü tanı.
Ben dolanıyorum etrafı ben.
Göster.
Yani buradaki kutuları alın arkadaş. Arkadaşlar üretim için çok önemli kutular ya.
Aynen.
Yani sırf bu bölüm oynamışlığım var o kutuları almak için.
Yok aslında her bölümden çıkıyor öyle kutular.
Aynen çıkıyor da yani en kolay bölüm ya, o yüzden.
Aynen.
İşte bu uçağı şimdi patlatacaklar.
Aynen. Onu bir çek bakalım da izleyelim. Aha.
Vurdular kuyruğundan.
Kuyruğuna bir roket yedi.
Oğlum bunlar nasıl zombi lan?
<laughs>
Roket atıyor bunlar.
<laughs> Harbi onu kim düşürdü lan?
Benim benim
Bence o şeyler düşmüştür, askerler.
Merak etme.
benim bildiğim zombiler normalde insanları ısırır. Bunlar bunlar zombi değil, bunlar mutant.
<laughs>
Değişik bunlar.
Aynen onlar değişik.
<laughs> Tıkandım. Ölüyorum.
Helal helal.
Bak Shelter geldi. Roketçi.
Aynen geldi. Bozukaları sallıyor.
Can sıkıntısı.
Bir yerlere pusun da açıkta yakalamasın. İki tane hem de.
İki tane geldi lan.
Oha what the fuck.
Ben kana salayım da.
Uf. Bana vurdu. Neyse boş ver kanası.
Bir dakika içerisinde ölür ya bunlar. Kolay olduğu için. Zorda daha bak öldü. Biri öldü mesela.
Uçağı götüne sokacağım.
Zorda yarım saat öldürmeye çalışıyor. Kolayda hemen ölüyorlar. Bizde de ne, ne yürek varmış.
Valla bana vuracak ha bu. Ee öldüm al.
Allah.
Tamamdır. Bitti.
Aynen bitti. Bu kadar kolay.
Yaşasın.
Bu kadar kolay. Gelin ortaya. Bu şekilde.
Yeee. Zıplayacağım ben şimdi.
Şu an helikopterler geldi. Tamam, tamam. Aa, binaya gidiyor lan. Mermi binaya gidiyor. Karşıdaki binaya. Evet. Bitti.
Geliyor Amerikan ordusu.
Ne kadar da bitti bu?
Bilmiyorum bil.
Bir on dakika olmuştur en fazla.
Olmuştur.
Belki gel, gel olmamıştır belki. on dakika olmuş ya da olmamıştır, belli değil. Haydi seçelim. Niye seçemiyor lan?
Aa, level atladım. yirmi oldum. Hangi kutuyu seçsem şu kutuyu seçeyim.
Seçtim.
Şansa.
Evet. Evet. Ben altı level mi oldum lan?
Evet.
Oho.
Oo, üstündekiymiş.
Hep de kanat çıkıyor ya. <laughs> Çektirmece bak.
Kuru sıkı. Kuru sıkı çıktı, Allah kahretsin.
Evet beyler. Bitti.
<laughs> Evet beyler, e, arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin e, gelmesi için likelamayı unutmayınız. Hoşça kalın. Unutmayın.
Kanalımı paylaş.
Bay bay.